Merhaba değerli izleyenler. Bugün badem aşısı nasıl yapılır? Yarma aşı yapacağız bademe. Bunu size göstermek istiyorum. Aşılanacak bademimiz bu. Şu anda çiçek açmış vaziyette. Size çiçek açmış halini de göstereceğim. Ben şu anda bunu şu üç tanesini aşılamayı düşünüyorum. Geri kalan dalları da kesmeyi planlıyorum. Şu seviyelerden keserek aşımı gerçekleştireceğim. Şöyle baktığımızda dal çiçek açmış. Şöyle yakından da size göstereyim. Evet. Tam Şubat ayının ilk haftasındayız. Badem aşısı da genel olarak ocağın sonu ve Şubat'ın başı itibariyle yapılıyor. Evet, şu anda aşımızı başlayalım. Değerli izleyenler, aşılayacağımız şu kısımdan şöyle önce çaprazımızla o bölgeyi dümdüz olarak kesiyoruz. Ben bu ağaca üç tane aşı yapmayı planlıyorum. Geri kalan şu dalları da keseceğim. Bunların hem aşı yaparken bana zarar vermemesi gerekiyor. Hem de fazlalıklardan dalı kurtarmış olacağım. Şöyle düz bir şekilde üçünü birden kestim. Gücün diğer dallara gitmemesi gerekiyor. O yüzden aşağıdan gelen dalların da tamamını kesiyoruz. Şu anda şeyi hazırladım. Aşılanacak bölgeyi. Çaprazımızla kestiğimiz yerleri, şu çapraz izlerini bıçak yardımıyla şöyle kabuklarının yanından dümdüz alıyoruz. Çünkü bu pislikler kalırsa aşımız tam oturmayabilir, yarmamız. O yüzden bıçakla tertemiz düz bir seviyeye getirmemiz gerekiyor. Çaprazım keskin olduğu için gayet güzel temiz işçilik çıkardı ama ben yine de kalan pislikleri temizlemeyi tercih ediyorum.
Özellikle aşı çubuğumuzu buranın en düz kısmına yerleştireceğim. Şu anda bir balta yardımıyla, şöyle bir baltam var elimde. Bir tane de çekicim. Şöyle ben şöyle yanlamasına aşıyı koymak istiyorum. En düz şekilde çünkü çıkaracağım. Bu şekilde hafiften yarmak bana yeterli. En ortasından alırsanız daha güzel yarılıyor. Şöyle bunları daha sonra tornavida yardımıyla hafiften açacağım. Evet, şu anda yarma işlemini tamamladım. Şöyle bir tane tornavida aracılığıyla yarmamın içini açacağım. Şimdi çubuğumu hazırlamaya geldi sıra. Şu benim kalemim. Ee, bu kalemimi iki üç türlü şekilde kullanacağım. Şöyle. Şu alt tarafını fazla kullanmak istemiyorum. Gözler şişkin değil. Şuraları benim için yeterli. Şöyle iki kalemim. Şimdi şuraya girecek şekilde bu kalemimin ucunu bıçak yardımıyla hazırlayacağım. Şu anda ilk kalemimi hazırlayacağım. Şunu cebime koyayım. Şimdi kalemi hazırlarken gözlerin de hizasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şuradan bir gözün olduğu yerden belirledim. Bıçak da ne kadar keskin olursa o kadar güzel oluyor işçilik. Aşı çubuğumu iki tarafından alıyorum. Aşı çubuğumu şu şekilde dışarı gelecek kısmı bu şekilde ayarlıyorum. İçeri gelecek kısmı ise biraz daha ince şekilde hazırlamış oluyorum. Şu anda hazırlamış olduğum bu aşı çubuğunu şu yardığım bölgeye yerleştiriyorum. Tornavidayla şöyle açtığınızda rahat yerleştirme gerçekleştiriyorsunuz. Burada esas nokta, şöyle bir yakından göstermek istiyorum size.
Şöyle bir durum söz konusu. Birebir e, kabuklar birebir birbirine uyacak şu şekilde. E, alta kalan kısmını ise güzelce saracağız zaten. İki tarafına da koyacağım çubuklar da bu şekilde, özellikle kabukların birbirine teması çok önemli. Şimdi diğer çubuğumu hazırlayacağım. Aşı çubuğumu. İçeri gelecek kısmı biraz daha ince, dışarı gelecek kısmı işte hafiften kalın yapıyorum. Kabuklar birbirine oturması için. Şu anda diğer yardıma açtığım bölgeye ikinci çubuğumu yerleştiriyorum. Tabi burada kabukların içine biraz pislik geçtiği için hemen onları da çıkarıyorum. Evet. Şu anda bu aşım hazır. Bunu evdeki olan imkanlarla ben şamrelden bir parça kestim. E, aşı için satılan aşı bantlarını da kullanabilirsiniz sıkmak için. Ben evde hazır malzeme olduğu için bunu tercih ediyorum şu anda. Çünkü bu aşıların, çubukların sıkışması gerekiyor. Bu şekilde de aşıyı sıkıştırmış olduk. Şurada içinde hafiften bir yarık söz konusu. Bu yarığa da hafiften bir e, pamuk sıkıştırması yapacağız. Burada önemli olan buraya su ve toprak girmemesi. Evet. Şöyle benim eski bir parça hortumum var. Ben bunu kullanıyorum dışına sarmak için. Yine evde dediğim gibi çeşitli yöntemler varsa kullanılabilir. Şöyle aşılarımın üstünden aşılarımı kapatacak şekilde şu şekilde bağlıyorum. Şu şekilde aşılarımı hazırladım. Size de bunun içini göstereyim özellikle. Şu şekilde içinde aşılarım var. Şimdi bunu içini toprakla doldurma zamanı.
Şöyle yerden aldığım toprakla içini dolduruyorum. Bu toprak hem nemli kalmasını sağlayacak hem de gözlerin dışarıdan gelen haşerelere karşı koruyacak. Evet. Aşımız hazır oldu. Değerli izleyenler, bir başka şu anda bademdeyiz. Bunu da iki tane olarak ayarladım şu anda. Çubuklarımı da aynı şekilde aşı çubuklarımı şöyle ayarladım. Dediğim gibi dışa gelecek kısım burasının düz olmasına dikkat edin. Şöyle aynı bu şunun gibi. İçeri gelecek kısım da biraz daha dar. İçeride incelsin yani. Bu şekilde şu anda çubuklarımı yerleştiriyorum. Kabukları birbirine temas edecek. Şu anda aşım hazır. Şöyle kenarlarını nasıl temas ettiğini size yine göstermek istiyorum. Şu şekilde aşılar kabuklarla sıfır halde olacak. Oturduğunda kabuklar birbirine yapışacak. Diğeri de aynı şekilde sıfır olarak yapıştı. Şimdi yine aynı şekilde şamralle veyahut da aşı bandıyla dışını sarması kalıyor. Bunu sıkıştırmazsak eğer aşılar düşebilir. O yüzden mutlaka bu şekilde bir sıkıştırması yapılması gerekiyor. Bu şamreli çıkarmanıza gerek yok. Seneye zaten çürüyor. Kendiliğinden de atıyor. Diğer videolarımızda, kanalımızın diğer videolarında aşıların ikinci sene bakımını da gösterdik. Nasıl budama yapmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor. Oradan takip edebilirsiniz. Yine içine yağmur suyu, işte toprak ve hava girmemesi için şurayı arasını yardığım yeri pamuk yardımıyla tıkıyorum. Evet. Şu anda aşım hazır. Yine aynı şekilde bir şöyle bir hortum parçasını ölçüyorum bunun boyuna göre. Bunlar kullanılmayan hortumlar bizde. Yani eskimiş, artık delik deşik olmuş hortumlar. Tam da böyle aşıyı sarmak için veyahut da aşıyı içine koymak için mükemmel bir şey. Mükemmel bir malzeme. Eğer bu hortumdan ya da bu böyle bir parçanız yoksa herhangi bir kola şişesini de kullanabilirsiniz.
Farklı alternatifleri kendiniz bir şekilde üretebilirsiniz. Çubukları şöyle iki parmak aşacak şekilde bu dışına koyduğum malzemeyi ekliyorum. Yine bir ip yardımıyla dışından bağlıyorum. İçine toprak koyacağım için toprağın dışarı kaçmaması için bunu bağlıyorum. Aynı zamanda bu koruyucu bir vazife görüyor. Eğer bunu koymadan da yapılabilir ama gözleri bu sefer koruyamıyoruz. Gözleri korumak için ben bütün aşılarımda bu malzemeyi, dış malzemeyi kullanıyorum. Bazı yörelerde sadece etrafına bir birkaç tane çöp koyup çubuklar ortada kalabiliyor. Ben bu şekilde istemiyorum. Şimdi içine toprak dolduracağım. Şöyle nemli bir toprağı içine koyarsak hem aşılarım nemli bir şekilde, serin bir şekilde kalmış olur. Bu toprak eksilebilir zamanla. Şöyle açılana kadar e, arada bir takviye yapmamız yeterli. Şu anda aşım hazır. iki üç ay sonra aşımı yine takip edeceğim. Eğer açılmaya başlarsa bu sefer de dışına koruyucu dallar koyup telle bağlayacağım. Çünkü aşım daha geçen sene e, koruyucu e, aparatlar koymadığım için kırıldı. Ve bir senelik dal kurumuş oldu. Çünkü dalı tamamen kestiğimiz için bu dal eğer gövdeden açılmazsa dal kuruyor.